Değerli izleyiciler, Gustav Vasa, İsveç devletini kuran Gustav Vasa'yı burada görüyoruz. bin beş yüz yirmi yedide inanç ve bilim ikilisini, ikiliğini ayırarak İsveç devletini kuran Gustav Vasa'nın geride bıraktığı verilere yaklaşıyoruz. Amerika anakarasının Kristof Kolomb'un son adından söz edilmediği yıllarda seküler bir devlet, ulusal bir devlet kurma girişimini başlatan Gustav Vasa'nın verileri burada. İsveç'te feodal kralları bir araya getirerek bağımsız bir ulus devleti girişimi ile tarih sahnesine çıkan Gustav Vasa'nın Katolik inancına karşı çıktığı sahnedeyiz. Luther'in girişimiyle sarsılan ve çökmekte olan papalığın geride bıraktığı sarsıntılar ve tüm bunlarla birlikte Avrupa'da ulusal bir devlet yokken İsveç devletini kuran Gustav Vasa'nın sarayını da görüyoruz. Burası Uppsala, Uppsala kenti.
Ve başladığımız noktadan geldiğimiz noktaya doğru dönüş yaparak şaşırtıcı bir şekilde Katolik inancının siyasal otoritesini bırakmak istemeyen Katolik inancının karşısına bilimsel doğrularla ve bilimin gelişmesi düşüncesiyle ayrışımı gerçekleştirmek isteyen Gustav Vasa'nın buradan feodalizme son verme ve bir ulus devleti kurma doruğunda büyük bir olay, büyük bir olgu sahnesiyle karşı karşıyayız. Gustav Vasa'nın topları ve karşıda Katolik inancının anıtları, siyasal otoriteyi bırakmak istemeyen Katolizme karşı topları ateşleme buyruğu ile tarih sahnesine çıkan Gustav Vasa'nın girişimin sonuçlarını burada izliyoruz. Bilimsel gelişmenin ve evrilmenin ve birey olmanın tarih sahnesine çıkma koşullarını yaratan Kral Gustav Vasa'nın olası ki dünyada ilk seküler devlet kurma girişimidir diye konuya yaklaşıyoruz ve sizlere sevgiyle seslenirken Uppsala'dan hoşça kalın diyoruz. İsveç, yirmi dört Temmuz iki bin on dokuz, Tekin Sönmez, Uppsala.